Bu videoda MetaTrader 5'te yazdığımız herhangi bir robotu geçmişe yönelik nasıl test edeceğiz, bunu öğreneceğiz. Görünüm menüsü, strateji sınayıcıdan, genel bakıştan görselleştiri seçiyorum. Buradan geriye yönelik çalıştırmak istediğim Expert'i seçiyorum. MetaTrader 5'in içerisinde halihazırda tanımlı olan Expert MACD'yi seçtim. Hangi üründe çalıştırmak istiyorum? Amazon'da bu ürünü çalıştıralım. Saatlik grafik ve son ayın verisi benim için yeterli. 10.000 dolar bakiye ile test etmek istiyorum. Başla dediğimde ardından yeni açılan pencerede robot geriye yönelik çalışmaya başladı. Burası ayın başı. Buradaki imleçle yavaş yavaş ileri sarabiliyorum. Bakın sistem işlemi açıp kapatmaya başladı. Bu şekilde oluşturduğumuz expert'in geçmiş performansını görsel olarak görebiliyorum. Burada da işlemlerin lot miktarları, kar zarar durumları, bu tür verilere hızlı bir şekilde ulaşmış olduk.